Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi ara sınavınızın sınav giriş belgeleri erişime açıldı. Sınav giriş belgelerinize artık erişebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. Sınav giriş belgemiz bu şekilde. Şuradaki tarihlere dikkat edelim. Hangi oturumlarda dersiniz varsa burada görünecektir. Buradaki tarih ve saatlere dikkat ederek sınavlarınıza katılabilirsiniz. Bir de adreslere dikkat edin arkadaşlar. Adresler farklı olabilir. Bu öğrenci de aynı ama sizde farklı olabilir. Her oturum aynı okulda olmayabilir. Farklı okullarda olabilir. Bunlara da dikkat edersiniz. Sınavla ilgili bilmeniz gerekenler, uyarılar burada okursunuz. Sınava giderken götürmeniz gerekenler, zaten daha önceden sınavlara girdiğiniz için bunları biliyorsunuz. Vize sınavınız önemli arkadaşlar. Katılmamazlık yapmayın. Bütünleme sınavınız olmadığı için vize sınavınız sizlerin daha da önemli. Diğer açık öğretim üniversitelerinde bütünleme olduğu için onlar bütünlemede finalden kalan derslerini belki verebilirler, başarabilirler ancak sizde bütünleme olmadığı için, Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme olmadığı için vizelere mutlaka girin. Vizeden ne kadar yüksek alırsanız finalde o kadar rahat edersiniz. Vize sınavına ara sınava girmezseniz sadece finalde dersi başarmak zorunda kalırsınız. Her dersten 55-60 almanız gerekir en az. Dersi başarabilmek için 55-60 almanız gerekir vizeye girmezseniz. Ancak vize sınavına girerseniz finalde rahat edersiniz. Vizeden ne kadar yüksek not alırsanız finalde o kadar rahat edersiniz arkadaşlar. Sınavlarınızda şimdiden başarılar dileriz. Sınavlarınıza hazırlık için hala bir hafta süreniz var. Sınava hazırlık için derslerinizin canlı ders tekrarlarını mutlaka izleyin. Canlı dersler sınavda çok etkili. Özellikle canlı derslerinizin tekrarlarını mutlaka izleyin arkadaşlar. Canlı dersler sınavda çok etkili oluyor. Sınavda çok faydasını görürsünüz. Sınav giriş belgenizi de sınava kadar istediğiniz zaman öğrenci sayfanızdan alabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın. Gelişmeleri buradan paylaşıyoruz. Sınavlarınızda şimdiden başarılar dileriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.